Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir challenge yapıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Geleyim yanına. Bugün ne challenge yapıyoruz? Bugün yüz boyama challenge yapıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Sırayla birbirimizin yüzünü boyayacağız Ayşe Betül'le. Bir ben boyayacağım, bir Ayşe Betül boyayacak.
Evet, taş
Taş kağıt makas yaparak ilk kim boyayacağını belirleyeceğiz. Ve böyle çok güzel boyalarımız var. Değil mi? Boyaları böyle gösteririm. Renk renk boya var. Ah, çıkmış.
Zararsız arkadaşlar boyalar.
Evet. Ya zararlı olsa bile biz çok fazla sürmüyoruz.
Evet.
Ama zararlı değil diye biliyorum. Evet. Çünkü biz ana sınıfında kullanıyorduk. Şimdi Ayşe Betül'e süreceğim. Bakalım. Ama kim daha güzel yapacak? Ve kötü yapana da ceza var. Ne ceza var? Ee, ne diyorduk biz ona? Nar ekşisi arkadaşlar.
Evet.
Sirke diyecektim az kalsın. Nar ekşisi em, nar ekşisi e, bardağın dibini yiyecek. Tabi bakalım duruma göre değişir. <laughs> Bardağın dibi biraz daha fazla olabilir. Tam olarak belirlemedik onu. Birazdan kaybedince belirleriz artık.
Hı hı.
Çünkü çok fazla içirmek istemiyorum. Çok ekşi. Taş, kağıt, makas. Üç defa üç tur yapalım. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş,
<laughs> Dur bir daha. Taş, kağıt, makas. Um, iki bir. Taş, kağıt, makas. İki iki. Taş, kağıt, makas. Üç iki. Yap bakalım.
Tamam.
Sen bir şimdi benim yüzümü yapacaksın.
İstediğin kadar mı?
Allah, kamera düştü. İstediğin şekilde yapabilirsin.
Arkadaşlar kamera- Evet, Şimdi.
Evet, kamera düştü. <laughs> Deprem oldu sanki.
Şimdi
Ay korkuyorum. Güzel bir şey yap ama.
güzel bir şey yapacağım.
Ama çok sürme çünkü çabuk çıkarmam lazım. <laughs>
Ee,
Yoksa silmek için çok zor uğraşırım.
dur bekle yapma.
Aa, bir şey çiziyor.
Ama bitmedi bitmedi.
Tamam tamam. Ya tabii öyle bir şey olmaz. Oh, ne yapıyor kim bilir. Aa, ama güzel bir şey çizmen lazım.
Evet, güzel bir şey çiziyorum.
Çok sürme. Çıkarması zor oluyor.
Tamam. <laughs> Tamam yaptım.
Ay, çok heyecanlı. <laughs> Başka şeyler de yapabilirsin.
Aha çok güzel oldu ya.
Sanıyorum. Ay nasıl oldu kim bilir.
Çok güzel oldu. <laughs>
Bunu sürmedim, tamam sürüyorum.
Tamam.
Bu kadar mı?
Evet.
Bilmiyorum, bunda belki kazanamayabilirsin. Sıra dur. Hmm. Sıra bende değil mi? Dur, ne yapsam onu düşüneyim.
Evet.
<gasps> Aklıma süper fikir geldi. Gel bana.
Geldim. Ama yapma.
Bu arada gözlüksüz biraz görebiliyorum, sorun yok yani. Onu da söyleyin, görmüyor demesinler sonra. Hmm, burnunu yapalım önce. Burnunu çok güzel yapacağım.
Gel bakalım. Güzel bir şey yapacağıma inanıyorum. <laughs> Umarım güzel olur. Hadi bakalım. Burnunu pembe yaptım. Dön şimdi arkadaşlar, doğru. Ben nasıl?
Arkadaşlar nasıl görünüyorum hiçbir fikrim yok. Şimdi
Ayna getirmedik. Birazdan bakarız aynadan. Dur.
sıra bende. Şimdi
Hayır, bende öyle yok. Artık bitti. Bir kere hakkım vardı, bitirdin. Öyle olmayacak mıydı? Öyle ya. Ee, sen daha fazla bir şey yapmak istiyor muydun? E, yap o zaman bir an önce. Arkadaşlar şimdi yanlış anlamış. E, şey bitireceksin yani. Dur bir dakika, kameraya bakayım. Çalışıyor mu hala? Bir dakika arkadaşlar. Ha tamam, çalışıyor. Sorun yok.
kapandı zannettim.
Evet, bir an öyle oldu.
Evet. <laughs>
Biraz eğil istersen. Çok görünmüyorsun.
Tamam.
Heh, öyle olsun.
Şimdi ay biraz önce çok güzel.
Ama güzel yapman lazım. Burnuma biraz şey dur. Pardon, sen burnuma sürmemiştin. Paylanço mu yapıyorsun beni ya?
Hayır. Çok güzel olacak.
Korkunç paylanço geliyor işte. Har. Tabii korkunç paylanço diye bir şey yok. Bilmiyorum, belki var. Şaka şaka. Ay evet, ne sürdün ya?
<laughs> Çok güzel oluyor.
Kalp yapıyor galiba.
Yok. Bilmem.
Rastgele mi sürüyorsun?
<laughs> Çok güzel oldu.
Bilmiyorum, güzel olması lazım. Ay ne sürdün çok merak ediyorum, anlamadım da.
<laughs> Ben çok merak <laughs>
Çok komik görünüyorum ben şu an. Yerim seni, dur. Ne yapacağım? Tamam, burnun senin çok tatlı oldu ya. Bir şey yok, tamam. Yanağını tamam, süper bir fikrim var. Dur, otur otur.
Umarım bıyık yapmazsın.
Bilmiyorum. <laughs> Bıyık dedim, şöyle yapacağım. Arkadaşlar benim ne yapacağımı anlayacaklar.
Ya ben senin beni neye çevirdiğini biliyorum artık.
Dur dur. Dur şöyle.
Kediye çeviriyorsun beni.
Dur, ağzını düzelt. Heh. Heh. Süper oldu.
Beni kediye çeviriyorsun yine. Beni bu sefer kediye çeviriyorsun. Tamam.
<laughs> Dur dur.
Arkadaşlar kedi oldum. Arkadaşlar biliyorum kedi olduğumu.
Bilmiyorum, arkadaşlar çok iyi anladı. Ya bir dön bana ya, daha işim bitmedi. Bu kadar mı yapacaksın? Ya bence bak Ayşe bitir, bitirdin mi bitirdin. Sonra ben yapacağım sana. Bu sondu değil mi? Başka bir şey yapmayacağım bana.
Ne?
Başka bir şey yapmayacaksın değil mi bana?
Ne?
<laughs> Korkuyorum.
Başka bir şey daha yapacağım.
Yüzüme. Hayır bak, sırayla yapmayacağız. Sen bir kere benim yüzümü bitireceksin, sonra ben senin yüzünü yapacağım.
Hı. Tamam.
Bitti mi şimdi senin benim?
Bitmedi.
O zaman yap.
O zaman.
Korkuyorum. Çenemde aslında bir şey yoktu değil mi? Ben böyle yapıyorum, yemeyeyim boyayı, sonra dişim kıpkırmızı olur.
Ee, Dur. Ee, şuradan şöyle. Şunu.
Yüzümü dolduruyormuş gibi hissediyorum sanki. Böyle yüzümü komple dolduracak gökkuşağı gibi her renk var.
Tamam, daha bitmedi ama. Daha bitmedi daha.
O ben iki gün burada böyle her şey ötelin maskesi böyle durayım ben burada <laughs> en iyisi.
<laughs>
Dur o arkasına takılmıyor.
Tamam. Üç, iki, bir.
Taktı mı kız? Taktı.
Taktım taktım. Şimdi.
Anla bir şeyler yapıyor yine. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ay zaman bir şeyler çiziyor. Bir de gülüşe bak gülüşe.
Ben kaybettim.
Abi, ya ne yaptın? Bak kaybedersen nar ekşisi var sana cezalı.
<laughs> Ama ben nar ekşisi tatmak istiyorum. Nasıl öyle?
Ama öyle bir şey yok. Yine kazanmaya çalış. Videodan sonra yine ben sana tattırırım. Ama cezayı sevdi. Bakar mısın? Cezayı seviyor bir de dedi.
<laughs>
Daha zor bir ceza seçseymişim ya. Bu ne? <laughs> Dur bana bir tane. Bitti değil mi işin?
Bit bitmedi.
Bitsin artık ya.
Bitmedi. <laughs>
<laughs> Çizemedim şu çocuğun yüzünü. Şimdi sakallar yapar, bıyık çizer, neler yapar bana.
Bekle bak. <laughs>
Hayır bıyık çizme ya. Çok çirkin olacağım. Ben seni çok tatlı bir şey çizecek.
Hayır, bıyık çizmiyorum. Bıyık çizmiyorum.
Çizmi, çizmiyorum deyip de çizmek de bir ayrı yalnız ha.
Bıyık çiz.
Çizmiyorum ve biraz bayağı çizdin. Dur bana ver bana.
<laughs>
Sen görürsün kızım dur. Ben kazanacağım ben.
Kedi yap.
Ya ben sana sonra tattırdım. Sen niye beni böyle yapıyorsun? <laughs> Dur. Ne yapayım? Saçlarımı çekelim. Alnı da küçücük, ne çizeceğim bilemedim. <laughs> Küçücük alnı var. Ben böyle hayal etmemiştim. Şöyle kulaklar. Anladı zaten ne çizeceğimdir. Pardon özür dilerim. Elim yapıştı. Dur az yaklaş. Hadi bakalım.
Tamamlamadım ben de ama seni.
Ya hayır ya yeter artık. Sen bıyık mıyık çizdin ben.
Bekle bekle. Bekle.
Hayır ya hayır. Bitti Ayşe, çok fazla şey sürme.
Tamam.
Çıkarması zor oluyor.
O zaman.
Ya ben seni çok tatlı, çok şeker bir şeye çevirdim. Sen beni bildiğin ağlamak istiyorum.
Ağlama.
Bitti mi? Ne çiziyorsun kızım bu kadar uzun sürüyor ya.
<laughs>
Ay şu an çok merak ediyorum yüzümü. Çok komik bir şey çıkacak değil mi?
Evet.
Ama neyse amacı bu. Tamam sürdün sürdüm. Allah'ım ya Rabbim ya. Dur.
<laughs> Ama çok komik oldu.
Kapağı arkaya düştü. Dur alayım onu.
Komik oldun, komik arkadaşlar, komik oldu.
Allah'ım ya Rabbim ne biçim iş ya bu.
<laughs> Komik oldu.
Görürsün sen görürsün. Gül sen gül.
Çok komik oldun.
Gülme komşuna gelir başına derler. Komşu değilim ama neyse. Gel bakalım buraya.
Komşuna.
<laughs> Ne geri başına.
Sen gülüyorsun bana ya.
Girme komşuna geri başına. Bak çok bir şey daha çizeceğim ama bunu bence çok
Ya kızım bu ne ya? Dur gel.
kötü yapacağım ha.
Gel gel. Ya zaten kötü yaptım. Ben seni çok güzel yaptım ya.
Daha değil.
Bildiğin çok minnak, çok tatlış bir şey oldun sen burada. Ağlayacağım, dur şöyle düzeltelim.
<laughs> Acaba ne yapıyor hiç bilmiyorum. Şuram kaşınmaya başladı. Buraya da yap. Buraya da.
Yo, oraya şey yapmıştım.
Kaşın.
Taşınabilir orası.
Ne yapmıştım?
Boya. <laughs> Ne yapmış olabilirim?
Ay çok merak ettim yalnız.
Hadi ya.
Şimdi beyaz rengimi alacağım.
Beyaz ucu da çok güzel yalnız. Bakar mısınız?
<laughs>
Boyatmış her yerine hadi.
Tamam gel bakalım. Şimdi şimdi şimdi.
Abi yapma abla yapma. Bir dakika sen bitir. Ya çok şey sürme. Tamam yeter çok.
<laughs> Dur.
Zaten olmadı, ben biliyorum, çok çirkin oldum yani. Ay tam kaybetmişsin değil misin?
Hayır bitmedi bitmedi.
Ay tamam yapma bak, boyanıyor acı, yapma.
Bitmedi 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 bitmiyor. Şöyle şöyle.
Ama bak yapma ya.
Burada burası da lazım, tamam yaptım. <laughs>
Bitti artık, senin hakkında oldu. Sen benim yüzümü doldurdun sadece.
Tamam.
Ya ben çok tatlı oldu. Bir bak, bir bak şöyle. Kaldı kalk kalk. Azıcık böyle yukarı. Şöyle göstereyim. Çok tatlı bir şey olmadı mı bu? Anam. Tamam oturabilirsin. Tamam benim yaptığım da bu kadar. Artık bitti. Ben bunu kapatıp kaldırıyorum. Yapma bana bir şey. Evet bakalım arkadaşlara.
Evet.
Şimdi aynaya bakacağım. Ben göstermek istemiyorum yüzümü.
<laughs>
Şimdi biz hemen aynaya bakıp geliyoruz. Gerçi benim bakacak bir şeyim yok zaten.
Evet arkadaşlar.
Ben çok çirkin oldum kesin.
Evet. Değil.
Biz bakıp geliyoruz. Evet arkadaşlar. Biz yüzümüzü yıkadık. <laughs> Yalnız bir şey diyebilir miyim? Ayşe Betül e, normalde duracaktı ama sonra yıkamak istedi. Yıkadık. Siz ya Ayşe Betül beni çok çirkin yapmışsın ama ya. Ya senden ekşisini kesinlikle hak ettin. Bakar mısınız?
Zaten istiyordum.
Ama şimdi yıkadım. Ne?
Zaten istiyordum.
Ya ama istediğini bana söyle, ben sana videonun sonunda verirdim. Beni güzel yapman gerekiyordu. Amaç buydu. Ama ne yapalım artık.
Ben nar ekşisi istiyordum.
Ama nar ekşisi istediğini söyleseydin başka bir şey bulurdum. Hiç aklıma gelmedi. Ya mesela içirebilirdim ama onlar kadar yap.
Ya sevmem ben.
İşte onu yapsaydın çok güzel yapardın. Ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar biz artık kanın... Aa dur, nar ekşisi içmedik. Dur unutuyordum. Sana onu içireceğim. Dur sen dur. Arkadaşlar ben hemen nar ekşisi getiriyorum.
Çok fazla koyma. Çok fazla koyma.
Görürsün sen. Evet arkadaşlar biz getirdim ben nar ekşisini. Ayşe Betül içecek. Ay.
Korkuyorum.
Bir dur arkadaşlar göstereyim.
Tadı güzel mi? Güzel tadı.
Bana ne? Şey arkadaşlar biraz fazla doldurmuşum galiba ama hak etti. Yani öyle yapmayacaktım.
Hepsini iç.
Bilerek yapmışım çirkin. Hadi.
Ama hepsini içmek zorunda değilim değil mi?
Yapmayacaktım. Ne?
Hepsini içmek zorunda değilim değil mi?
Bir bak, içemeyecek gibi olursan içmeyebilirsin. Çünkü bilmiyorum, ben ekşinin çok faydalı olduğunu sanmıyorum.
İçemeyeceğim ben. Hiç tadına bakmadan içemeyeceğim.
Çok mu kötü?
İçemeyeceğim. Bakmadan bakmayacağım.
Tadına bak. Tadına koklayayım.
Bakamayacağım. Kokusu çok kötü.
İçtin mi? Hiç içmedin değil mi?
İçmedim. İstemiyorum, içmedim.
Ben niye içtim? İğrenç, yok içme, tamam vazgeçtim.
Kokusu çok kötü.
<laughs> Ceza çok kötüymüş. Ay çok kötüymüş. Arkadaşlar biz kapatıyoruz. Hoşçakalın. Ben ölüyorum. <laughs> Ben bir seçip geliyorum. on iki dakika olmuş. Çok uzun bir video. Hoşçakalın arkadaşlar.